Evet bu akşam yine akşam yukarıda yemek yiyeceğiz. Şimdi oraya gidiyorum. Bir çekim yapalım dedik bugün el birlik. Bakalım yukarıda neler hazırlanmış, neler yapmışlar. Göreceğiz şimdi. Evet bir çıkalım bakalım şöyle bir baskınlar yapalım. Kolay gelsin komşular. Ne yaparsınız?
Merhabalar.
Kimler var kimler yok?
Millet terasta.
Terastalar mı?
Ha?
Çay bardaklarımız da hazırlanmış.
Sen mi geldin Nesim Bey?
Evet şöyle bir geleyim dedim bir baskınlar yapayım dedim.
Oo, hoş geldin.
Gelmişler, hoş gelmişler.
Hoş gelmişler.
Hoş bulduk. Ne yaparsınız ne edersiniz?
Bu sefer sen mi baskı yapıyorsun? Yemek yiyeceğiz. Ya Nesim Bey.
Bir o kaldıydı baskın yapmayan.
Seni, sen seni bekliyorduk.
Hep biz mi baskın yiyeceğiz? Bir de biz baskın yapalım dedim.
E, iyi yapmışsın bakalım. Mama yiyeceğiz.
Ha, akşam soframız da hazırlanmış. Heh.
Seni bekliyorduk Nesim Bey.
Şunları alayım.
Benim telefonu gördün mü ya?
Senin telefon.
E, Sen elinde telefonla şey gittin ya
Ha.
Bilgisayarın
bilgisayarın yanına.
Yine koymuşsundur bir yerlere.
yanında olabilir. Az önce elindeydi. Ben yukarı çıkardım.
Menümüzde ne var bu akşam?
Allah Allah ne verdiyse.
Söylemeyelim. Allah ne ver.
Ha, o da güzelmiş.
Tam e, sarmayla salataya görebilirler. <laughs> Gerisi.
Çok sofrayı göstermiyor ya
Evet.
Ha tamam.
öyle iyi olmuyor. Güzel değil öyle. Ayıp. Merhaba sevgili dostlar. Gene bir akşam yemeğinde terası şeklini değiştirdim gene ben bugün.
Ben de diyorum aşağıda bir takır tukurtu geliyor ama ne diye bak.
Abi benim teras şeklini değiştirdim.
Bir bakalım.
Karanlıkta çok belli yok. Gel geriye gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Koltukların şeklini yönü falan değiştirdim. Hani öyle çok şeydi.
Baya güzel olmuş ama.
Şimdi böyle oturma odası gibi olsun istedim böyle.
Yok bu şekilde daha hoş durmuş. Ya önceki de hoş duruyordu da böyle ayrı bir güzellik katmış.
Ay. Sehpanın şu camları falan koydum. Abi çorbalar. Yayla çorbası değil mi?
Oo limon ağacımız çiçeğini de vermiş.
Baksana çiçek verdi oradan. Bak bu taraftan gel, bu taraftan gel.
Maşallah.
Çiçeklerini açmaya başladı.
Pardon büyüdük biz ya. Büyüdük şeyde
Evet. Bu tarafta da limonlarını vermiş. Hmm.
Şu gün batımının renklerini gösterebilecek misin? Baksana. Bak, görüyor musun? Büyütebiliyorsan bu dağ, dağın bak o maviden kızıla dönüşünü gö- gösterdi.
Ay, ay da Hilal çok güzel. Ay.
Bak tablo gibi çok güzel ya.
Evet, çok harika duruyor.
Bir kere maşallah.
Evet. Hadi sofraya yemek yiyeceğiz
Ayımız da ne güzel hilal şeklini almış.
Hadi çay sohbetine devam ederiz.
Tamam.
Ben seni sen küçük istersin ekranı. Büyütmüştün. İki dakika ver bana.
Küçülü.
Ben sana çevireyim.
Evet birazdan çay muhabbetimiz olacak. Çay muhabbetimizde görüşmek dileğiyle. Evet merhabalar. Şu an geldik çay saatine, çay sohbetine. Ee, sizlere iyi seyirler dileriz şimdiden.
Ay.
Hmm. Olmadı, konuşamadım. <laughs> Ne diyeceğimi unuttum bir anda.
Siler onu.
Bulgurlu'nun gönüllü gelini.
Bulgurlu neresi çok merak ediyorum.
Hakikaten bakmak lazım derler ya Bulgurlu Bulgurlu.
Bulgurlu'ya gelin gidecek diye.
Ben onu biliyordum ya unuttum. Ben size diyorum ben de hafıza kaybı var.
Ne?
Gerçekten unutkanlık başladı. Bak onu evvel zamanda biz onu e, çok araştırdık.
Bir yerin ilçesidir herhalde.
Filiz'in kulakları çınlasın. Biz onu bi- biliyorduk da unuttum ben. Hasan beni mi çekiyordu?
Bulgurlu diye bir yer var yani.
Yine araştırırız.
Var var bulgur evet var. Var.
Google amca, Google teyze diye bir şey var.
Var.
Buluruz oradan.
Aynen.
Amcamı teyzem Google ne?
Bilmiyorum artık ya amcadır ya teyzedir.
Karışık. Karışık karışık. Ne oldu belli değil.
O bence Google, Google ne?
Gaga.
Ordina, ordinarius. Or, söyleyemedim.
Ordinarius.
Ha öyle bir şey işte.
Evet bravo kardeşim. Olsun yine söyledin ya.
Yani.
Yani.
Güncel ansiklopedi.
Her şey doğru değil yalnız. Google'da her yazan doğru çıkmıyor ki.
Aa, tarihi şeyleri sor her şey doğru çıkıyor.
Şimdi bir şey diyeceğim çocuklar. Allah nasip ederse bu pandemi biter bitsin de.
Bulgurlu'ya mı gidelim abla?
Hayır aman ya. Şimdi aşure evet bizler güzel yapıyoruz ama şimdi hani Gülşen abla geldi bize sağ olsun ellerine sağlık.
Hay Gülşen ablam ellerinden öpüyoruz.
Şimdi annem annem desek annem gelmiyor tabii ki. Sağ olsun anamın ellerinden öpüyor. Tabii Gülşen ablamın ellerinden öpüyor. Gülşen ablacığım gelse de kurbandan sonra bir aşure döktürsek yine Allah nasip ederse.
Ne güzel olur.
Evet bizler yapıyoruz ama hani bir büyüğün, büyüğün elinden çıkması daha güzel olur. Mesela annem olsun, Gülşen abla olsun, büyükler olsun. Hatta Dilara'mız da olsun. Evlilik şöyle burada bir büyüklerimiz şöyle. Hatta sevgili kayınvalidem olsun. Ne güzel olur. Böyle güzel güzel. Değil mi?
Biz bütün büyükleri bir araya toplayalım.
Toplayalım bence.
Bence bir şu pandemi bir atlatalım.
İnşallah.
Bütün büyüklerimizi bir araya toplayalım.
İnşallah.
Toplayalım. Büyükler iyidir. Evin beti bereketidir büyükler.
Evet. Allah nasip ederse inşallah.
Huzurdur.
Şey ne diyorsunuz peki? Bu Turizm Bakanlığı'nın son reklamına.
Valla bana takacaksın deseler onu takmam. Yani
Çevirsene belki.
Belki siz,
ben bence.
siz ne diyorsunuz Tayfun Bey?
Ya tabii ki hani Turizm Bakanlığı'nı da anlıyorum ama ve lakin e, tabii ki ülkemizi reklamlayacağız. Turizmden gelen o Yurt dışından gelecek sermayeye de ihtiyacımız var ülke olarak.
Tabii çok hem de.
Ama ve lakin bunu daha böyle eee
Kaliteli.
hani kalit yani düzgün cümleleri, düzgün kelimeleri kurmak istiyorum ama hani
Kaliteli, seviyeli.
Çıkmıyor.
daha üstü <laughs>
Yok çıkmıyor değil de
daha nasıl anlatsam ya. Keşke o maskeler olmasaydı o reklamda. Ben aşılıyım. Yani ben belki aşı yaptırmadım. Personelim o maskeyi takacağım. Yani ben, ben hoş bulmadım ya ben aşılıyım.
bence o maskeler çok itici olmuş. Hiç yazı olmasaydı daha iyiydi.
Ya sadece şey gibi.
Kesinlikle tam maskeli olabilir.
Ben göz boyuyorum gibi bir imaj.
Yazısız konsaydı reklam daha güzeldi. Aynen. Hani maskeli tabii ki maskeli olacaklar ama e, keşke yazısı olmasaydı o maskelerde.
Bence de keşke yazı olmasaydı ama onun dışında reklam güzel.
İti, itici olmuş. Çok güzel olmuş.
Onun dışında o maskeler haricinde reklam güzel ama reklam işte maske mahvetmiş.
Bugün ben bana Belkıs seyrettirdi. Evet. Reklamı seyrettirdi Belkıs. Ben peki haber dinleyen bir insan değilim.
Yani e, güvenerek gelebileceklerini anlatabilecek daha düzgün bir şey.
Tabii seviyeli.
Kelimelerle, daha düzgün görsellerle, hani maskelerle değil, bir şey yapabilselerdi. Demek ki oradaki onu yapan, yazan, onun neticede birileri yazıyor da çekiliyor.
Tabii tabii.
Kafaları o kadar çalışıyormuş diyebiliyorum yani.
Yayınlandı mı yayınlanmış. Allah hayırlısını versin hakkımızda.
Hani güven verecek peki bu?
Hayır.
Ve şu kırmızı gülleri.
Gülümüzü, kırmızı gül.
Evet. Dur değiştirme. Bakar mısın? Ha? Azıcık uzaktan alıversene Nesimi iyice.
Bir saniye.
Ne olur. Heh, pardon özür dilerim.
Onu ben ayar yaparak çekiyorum şu an.
Ha.
Maşallah.
Vehibe onun adı.
Beymiş bak ismi bunun. Neyse bir kız değil. Çiçek.
Biliyorum.
O Vehibe aradaki Vesibe.
Hayır ben ya o çiçek belki ait olduğu için ben ne diyecek diye bakıyorum.
Evet. Ha.
Ben bir şey demiyorum. Ben çok seviyorum onu.
O çiçeği alırken kırmızı kırmızı gülüm diye aldı onu.
Kırmızı rengi de çok severim zaten. Kırmızı güle benziyor bu. Bunu alalım çok güzelmiş dedim. Öyle aldım ben onu.
Ay abla ne kadar güzelmiş.
Bir de şuradaki çiçeklerimize bakalım.
Gerçekten de çok güzel.
Tayfun Bey bunların isimleri neydi?
O Şadiye.
Şadiye.
Beyaz olan Hadiye.
Şu.
Hmm.
Bu ortadaki.
O Vesibe.
Resim şuradaki değil miydi ya?
Burası gül bahçemiz.
Vehibe şu.
O gül bahçesi değil. O da Macide Sultan.
Ha rahmetli Macide Sultan. Allah rahmet eylesin tabi. Bu arada Macide Sultan e, Belkıs bacımızın rahmetli annesi oluyor. Onun ismini koymuşlar güle.
E Kadife.
Kadifemiz, Kara Sevdamız.
İşte Kara Sevda.
Ha, asıl isimlere geliyoruz şimdi biz.
Bu da sevgili Dilara ablamız.
Dilara Sultan.
Dilarasyon. Hemen onun karşısında hemen onun karşısında Hamide Sultan.
Onun gibi rengarenk. Hamide Hanım.
Hamide Sultan benim eee kaynanam oluyor. Tabii ki Tayfun Bey'in de annesi oluyor.
Kaynanam. Ne çirkin bir
Ha.
Kayınvalidem.
kelime ya.
Kayınvalidem.
Kaynanam. Bizim şivemiz böyle ne yapalım?
Kaynanam. Kayınvalidem. Bak ne kadar kibar.
Kayınvalideciğim ellerinden öpüyorum senin.
Limon, limon çok güzel. Burayı sevdi limon.
Burada da benim eee, annemin Tayfunlara göndermiş olduğu
Şimdi
Ay, ona annem demeyeceksin o zaman anam diyeceksin.
eee, anam derim.
Ha.
Anacığım benim.
Öyle yapalım lütfen.
Ellerinden öpüyorum. Gülistan.
Hatta tam sizin şive söyle anam garı.
Ha. Koca karı.
Hay Allah'ım.
Limonata.
Leman.
Onun ismi Yaman'mış ismi.
Lemancık çiçeklerini açmış.
Çiçek vermiş çok güzel. Çok güzel kokuyor.
Gülşen ablam diyor ki limonlar olgunlaştığı zaman bana da gönderirsiniz tamam mı diyor.
Evet. Mis gibi limoncuklar.
Aa ben kumkat limon bakacaktım. Bir dakika.
Evet evladım.
Şey, bu kadar.
Tabii onlara da
Şöyle. Güzel Antalya'm gece yarısı.
ha, bir limon daha gelecek inşallah yanına onun kardeş.
Evet bir kumkat ağacımızda bir de limon ağacımız gelecek.
Evet. Limon ağacımız gelecek.
Tabii ki. Buna bir kardeş lazım yanına.
Aynen.
Kumkatla bir de limon ağacımız gelecek.
Güzel güzel. Ee, kaktüs.
Ha?
Ha, sen onu çekmedin değil mi?
Akasyacığım.
Hiç onun hiç aklıma gelmedi onu çekmek.
Ay kuzum benim.
Kaktüsüm.
Yavruladı o.
Ona, ona isim bile bulmadım ben ya.
Burada da iki tane çirkin kedicik var.
Belki sizin tepsisi.
Tepsimizin içinde.
Ona isim bulalım ya.
Evet.
Ne bulalım?
Ben...
Kıllı.
Hayır.
O ne kıllı mullu?
E kıllı işte o. Dikenli.
Şimdi hayır Red Kit vardı ya orada hani yok muydu böyle acayip isimler?
Diken o.
Bence ona biz şey diyelim, acımasız diyelim. Çünkü battığı, elimize battığı zaman çok can yakıyor.
Yemin ediyorum şey gibi yaptı şu an. Ha. Ne senin şey? Ee, mail adresin.
Mail adresi. İsyankar mıydı? Ha, ihanet.
İhanet, ihanet.
İhanetkar.
Karıştırmayın oraları işte.
Ne yapayım o dönem açarken bana o ismi verdi. Başka isimleri kabul etmedi.
Sen ne yazarsan ve kabul edersen ne olur. Yani tam başkası kabul etmez ama ihanetkarı kabul ettim sen kabul etmene gerek var mı?
Adamın nefesi kesilecekti söylerken. Ses böyle diye çıktı.
Biz e, Öpüyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Ha kapatıyor musun?
Allah'a emanet olun.
Bizim akşamlarımız böyle geçiyor sevgili dostlar.
Sağlıcakla kalın. Evet.
Yemeğimizi yedik, çayımızı içiyoruz, sohbet ediyoruz. Gündem konuşuyoruz.
Siz ne diyorsunuz Belkıs Hanım?
Herkese sağlıklı geceler diliyorum. <laughs> Sevgiler, saygılar, tüm güzellikler sizlerle olsun diyorum.
Eyvallah.
Nesim Bey biz tutalım sizler de konuşun.
Esenliklerle kalın.
Alayım telefonu veya Tayfun alsın.
Evet, Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Evet, herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Bak limonuma dikkat et, limonuma dokunma.
Aman. Mis kokulu Leman.
Mis gibi kokuyor değil mi?
Herkese şimdiden hayırlı akşamlar diliyorum. Umarım bu e, videoyu beğenirsiniz. Likelamayı ve yorum yapmayı unutmayın.